Herkese merhabalar arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Ee, enerji dolu bir videoyla karşınızdayım yine. Bir kadının günlük yaşamı, bir kadının günlük hayatını anlatacağız. Kendi mizahımızı da ekleyerek günlük rutin kadın işlerini yapacağız. Ya da yapmaya çalışacağız. Beni izleyen burada bayanlar zaten kolay kolay bir şeyi beğenmiyorlar da kadınlar. O öyle mi temizlenir, bu böyle mi yapılır, şu şöyle mi yapılır diyebilirler. Yapabildiğim kadarıyla yaptım. Ama beğenirsiniz ama beğenmezsiniz. Yapmaya çalıştım. Zaten bu işin neyi bu? Komedisi. Kasar suyundan ben de hoşlanmıyorum. Ben de sevmiyorum kasar suyunu. İğrenç bir kokusu var. Niye kadın yerine koydum ben kendi kendime? Niye böyle bir çekim ihtiyacı duyduk? Koronavirüs yüzünden şu anda evde kalan erkeklerin halini düşünerekten eşine yardım eden, yardımcı olmaya çalışan erkeklere özel hazırladığımız bu videoyu sonuna kadar izlemenizi tavsiye ederim. Öyle mi açıyor? Un dökelim o zaman.
He oğlum he. Hiç eline yakışıyor mu hele bak hele.
Ne bileyim ben oğlum, daha önce bazı mı yaptım? Allah Allah. Daha bir de bazı açmamı beğenmiyor. Vallahi. Bu oklavaya yapışıyor lan.
Un dök oğlum, un dök.
Az kaldı, becereceğiz bu işi. Ha yine yapıştı. Oğlum bu koronavirüs var ya, bu gidişle avrat işlerinin hepsini öğretecek bize.
Her şey bitti de o mu kaldı oğlum?
Sık sık çevirelim ki şişsin de.
Aynen.
He lan, şişmeye başladı ha.
Ben sana demedim mi oğlum?
Doğru söylüyorsun Mustafa Usta. Yağın içinde salçamızı eritsin böyle.
Yumurtayı da salçalı mı yapıyorsun? Ne diyorsun Mustafa Usta?
He usta, salçalı daha çok seviyorum ben yumurtayı.
Allah Allah.
Tamam mı abi, pişirdim abi.
Eline sağlık.
Yoğurdu da koyalım. Peyniri de koyalım.
Eksik bir şey olmasın ha.
Domatesimiz de hazır.
Sonra geri dönüp de malzeme alma.
Bu da buraya koyduk. Çayı da koyalım.
Yok, o kalsın. Sonra alırsın onu.
Ağaya bak. Keyfi yerinde ağanın.
Güzel olmuş.
Afiyet olsun usta, afiyet olsun.
Oh be. Karnımı doyurdum elhamdülillah.
Kaç bardak içtin ya? Ben saymadım ama.
Çay da güzel olmuş. Dört bardak mı içtim, beş bardak mı içtim bilmiyorum artık.
İyiymişsin yorum. Kaldır bakalım şimdiki o sofrayı. Kaldır.
Yediğin şeyleri geri kaldıracağım ben.
Ne yapacaksın ya? Topla, hiçbir şey kalmasın orada.
Öyle değil mi Rafik?
He he, de çabuk ol. Daha bir sürü iş seni bekliyor ha.
O ne? Altında daha malzemeler varmış.
Güneşte erimesin diye mi koydun oraya?
Önce bunu götürün de sonra öbürünü götürün.
Altlarını sil hepsinin. Sil sil koy.
Aa, siliyorum.
Aferin.
Heh, sildim.
Tek tek dolu, koy oraya, sonra da dolaba koyacaksın.
Dışı niye kirlenmiş bu kadar bunun? Kahvaltılıklarımızı dolaba mı koyalım?
Tabii. Başka nereye koyacaksın?
Ne yapacağım şimdi?
Bulaşıkları elinde yıkayacaksın.
Makinenin içi dolu mu? Elimde mi yıkayacağım bulaşıkları şimdi?
Tabii dolu. Evet evet. Tabii elinde yıkayacaksın.
Gerçekten mi? Tövbe estağfurullah, tövbe yarabbim.
<laughs>
Ne gülüyorsun oğlum, ben on altı yaşındayken bulaşıkçılık yapıyordum ha lokantada.
Eline de hiç yakışmıyor.
Vallahi.
Al şunları da al al.
Ne? La oğlum bana bulaşık çıkarıp durma ikide bir de ya. Allah Allah. Nerede getireyim bunları ben bilmiyorum ki.
Daha dur sen. Daha. Al şunları da al. Al.
Tövbe estağfurullah, tövbe ya Rabbim. Ver. İşimiz gücümüz yok.
Ne belledin ya oğlum?
Bulaşık yıkayık ya. Şu düştüğümüz hallara bak.
Empati kur, empati.
Ya bu koronavirüs var ya. Bize bulaşık yıkamayı da öğretici, tıraş olmayı da öğretici, ekmek yapmayı da öğretici. Bilmediğimiz ne varsa hepsini öğretecek bu koronavirüs. Bazı kadınlarda görüyorum usta.
Neyi görüyorsun?
Bu çeşme habire akıyor. Habire akıyor.
Ne olacak ya?
Bak şu anda bunu koyarken de akıyor. Bu yanlış bir şey işte. Bunu kapatacaksın usta. Bu çeşme akmayacak.
He, ikide bir de açıp açıp kapatacak mısın usta?
Tasarruf edeceksin. Sudan da tasarruf edeceksin.
Önerin neyi önerin? Önerini söyle.
Bir de böyle çok açmanın da alemi yok ha. Mesela şöyle bazılarını görüyorum. Şöyle açıyorlar. Bu kadar suyu açmam olur ya.
Haklısın yorum.
Yazık yazık. Şöyle hafif açacaksın suyu.
Doğru söylüyorsun da kime anlatacaksın ki onu?
Bak.
Arkaya bak arkaya. Daha arkalar olduğu gibi dur.
Tamam işte. Hiçbir şey kalmadı.
Sen öyle belle. Heh. Oraları da al.
Bu ne lan? Bunun sökü mü neydi?
Sök ya. Ne geziyor?
Sökü mü bunun?
Aldın alalı üstünde duruyor öylece. Sök gitsin ya. Allah Allah. Ne gereği var onun? Çek ya. Korkma. Sil tertemiz et dolabı da. Sil.
Tamam mı?
Kulplarını da sil. Kulpunu da sil kulpunu. Heh. Tertemiz olsun. Yıka bezleri. Götür de ser onu.
Evet canım. Bugünkü mutfak işimiz bittiyse o zaman ne yapalım?
Çamaşırlar makineye koy. Ne oldu, yoruldun mu?
Çamaşırı da koydum. Şimdi ne yapacağım?
Elektrikliye ver her tarafı.
Ne? Elektrikliye mi?
Ne belledin ya?
Tövbe estağfurullah, tövbe ya Rabbi.
Savanlar da çırpılacak daha, hadi çabuk ol. O yastıkları at, aşağı at.
Ne? Yastıklarımı düzleyeyim.
He, divanı düzleyeceksin ondan sonra.
Tamam. Savanları da topladım. Ne yapacağım şimdi?
Elektrikliye ver şimdi halıların üstünü.
Elektrikliye mi vereceğim?
Tabi.
Tamam usta. Onu da yaparız.
Çamaşırları mı sereceğim?
Tabi. Şimdi sıra çamaşırlarda usta.
Tamam, sıra onda.
Hadi.
Allah bu çekimine
Bak. Arka tarafta Tazım Ahmet geliyor ona göre. Sana bir laf vurmadan durmaz o.
Ha da bir sen eksik. Laf söylemeyen bir sen eksik.
İyi bir cevap ver ona.
Sen yardım etmiyorsun mu avrada?
Aferin. Ne oldu? Yoruldun mu, ne ettin? Anladın mı şimdi usta?
Öldüm lan.
Kadınların işinin rahat olmadığını, he?
Kadınların işi rahat diye oğlum. Git onu söyle, öyle diyenlere söyle. Zaten savan serme adamı öldürüyor oğlum. Kaldır tekrar elektrikliye ver, tekrar ser.
Akşam yemeğini düşündün mü oğlum?
Ne? Yemek mi?
Düşündün mü akşam yemeğini, he?
Akşam yemeği. Ne akşam oğlum, daha saat kaç?
Şimdikten düşünmen lazım. Akşama.
Olsun.
Yetiştirebilecek misin?
Yetiştiririm ben ya.
Emin misin?
Şöyle biraz uzanım ya.
Uzan uzan.
Yoruldum.
Daha işin yarısındasın, daha dur sen.
Herhalde iş kalmadı.
Sen öyle belli.
Kaldı mı?
Kendi kendine bir yorgunluk kahvesi yapabilirsin mesela.
Ne? Söyle söyle çekinme. Sütlü kahvemizi yapalım şöyle.
İnşallah bir gün kaynarsın. Of. Bu kadar işin üstüne bir de yorgunluk kahvesi yapalım dedik kendimize. Elime sağlık. Çok güzel olmuş. Sen de içer misin? Buyurun. Sütlü kahve.
Bu arada kadınlara akşama kadar ne yapıyorlar ki diyenlere sesleniyorum burada. Bir gün benim gibi davranıp kendinizi onların yerine koyun. Onların yaptığı işi yapın günlük. Ondan sonra ön yargılı davranmayın bence. Bugünlük bu kadar yeter. Yeni bir konuyla karşınızda olmak dileğiyle hoşça kalın, dostça kalın.